Freddy oynayacağız. Freddy paralı ya, olduğu için böyle oynayacağız arkadaşlar. Bir Cat Games diye uygulama var.
Toplantıya girdiğim bir sonraki zaman olacak.
O yüzden böyle oynayacağız. Reklamlı biraz ama ben video öncesi biraz oynadım.
Onun için çok az yetti Serhat Bey. Tabii ki ederler beni şimdi.
Üstesinden geleceğine eminim.
Foxy bir anda saldırdı. Affedersiniz, altıma attım.
Yalnız takı takmamışsın.
Yok, taktım. Küpelerini taktım.
Aşırı korkunç.
Küpelerin güzel.
Arkadaşlar şimdi oyuna giriyoruz. Oyun böyle.
Ama bugün
Buraya giriyoruz. Freddy Fazbear Pizza.
bunları tak.
Çok korktum. Bir de birinci gece.
Serhat Bey, bunlar pahalı takılar ya, ben takmıyorum bunları şimdi.
Böyle başlıyor. Allah.
Yardım eder misin?
Böyle birisi çıktı. Hayır. Kameralara sadece bakacağım.
Buradakiler üzerinde pahalı şeyleri görmeyi beklerler.
Burası bozuk. Kedi. Biz neredeyiz? Bak burası bizim yer. Tamam. Diğerleri nerede? Foxy. Allah. Allah yanlış oldu. Hayır. Bir şey olacak ben bunu indirsem değil mi?
Can, günaydın.
Günaydın.
Bugün burada bir etkinlik falan mı var?
Ha. Annemin başkanı olduğu derneğin toplantısı var. Annem Zeynep'i sosyeteye tanıtacak da. Ha, sen de yardımcı olursan çok sevinirim.
Tabii.
Tamam, hadi.
Işık. Kimse yok. Korkuyorum biraz.
Dernekte ne işin var şimdi?
Şaka mutfakta değil.
Otelde boşuna bırakıyorlar Sedef.
Aa! Foxy çıkmak üzere.
Küpe bitti, beni arıyorsun.
Foxy çıkmak üzere. Foxy çıkmak üzere.
Sen düştükçe
Diğerleri nerede?
ne saçmalıyorsun sen yine? Simge Hanım bugün dernek toplantısında yeni gelinle sosyete tanıtacakmış.
Diğeri bakın burası, şurada biz varız. Allah, reklam girdi.
Derneğin toplantısı mı varmış?
Allah, durdurum yanlışlıkla.
Aa, kıyamam sana yani.
Bitsin hemen. Bitti reklam.
Sen kendine yeni bir hobi falan mı bulsan?
Korktum yok.
Senin hobin eğlenmek.
Bir C. Foxy çıktı.
İtiraf et.
Dikkat.
Zeynep'i ilk gördüğünde böyle olacağını düşünmedin değil mi?
Foxy çıkmış. Zar zor korundu.
Olmadı taş taş yararmış.
Diğer Foxy geliyor.
Hadi be.
Göster kendini mahvetsen olur ya.
Şuradan geliyor.
Madem yeni gelinini çevrene takdim ediyorsun, diğerlerine niye eksik verdin?
Burada mısın? Hey, burada mısın? Hey, geliyor.
Senin hanım.
Hey. Burada mısın? Foxy, çok korkuyorum Foxy'den ya. Hayır. 46 şarjım kaldı.
Hoş geldin Semih.
Foxy gelme.
Evinin telefonu versinler bana. Sizin okulunuz hiç bilmiyorsun.
Oo. Chica burada.
Sana ne?
O.
Sana hesap mı vereceğim?
Chica niye iki tane? Chica hem burada hem burada. Normal bir şey mi? İki am. İki gece am demiyor. Oğlum ne oluyor? Bir C. Foxy ilk evresinde.
Nihayet.
Kimse var mı kapıda?
Size de günaydın Sayın Hanım. Bakayım.
Tamam. Biraz.
Hı.
Tamam.
Güzel.
Şurada birisi.
Beğendim. Hem şık hem de genç.
Kapıyı açarsam saldıracak bana.
Tanıştığımız andan beri sizin hobiniz gökyüzü mü?
Hala burada ya. Git. İlk gecedeyim. Ne olur git.
Bu toplantı bitecek, yine eski halimize geri döneriz.
Değil mi? Kameradan bakacağım. Foxy çıkmak üzere, asla kapatamam.
Almış, orada kalacağım. Peki. Hadi o zaman.
Bir C.
Hah, hoş geldin.
Bir böyle.
Hadi.
Ya korkuyorum. 16 şarjım kaldı arkadaşlar.
İnsanlar arasında bana senin rengin
Arkadaşlar. Arkadaşlar orada ne vardı? Bonnie orada. Bonnie.
Gel. Tamam. Ben onlardan düzenli falan demedim.
Hayır.
Bana söyleme. Ben de
Biz konuşmayacağız lazım. Ferhat Bey yolda bir şey
Oğlum bu oyun orada. Bir şarjım kaldı. Sıfır. Hayır. Hayır.
Kaşını pek iyi alamıyorsun galiba. Şuralar böyle biraz çalı gibi sanki.
Ya Freddy?
Çok mu kötü ya?
Yok hayır. Yani evet.
Korkunç değildi.
Bunu halledersin değil mi?
Stres oluyorum ben böyle oyunlarda ya.
Oldu gibi sanki ya.
Şarjım bitti. Şuna bak. Tipe bak. Şaşı.
Alo? Benim Berrak. Ya sen beni niye arıyorsun ya?
Arkadaşlar ikincisi de gelsin.
Ablanın sosyeteye takdim törenine katılacak.
Oğlum ya ilk geceyi atlatabilirsem çok güzel olacak. İki yap. İkinci gece.
Ne sosyetesi, ne diyorsun sen?
Niye ikinci geceden başladı?
Ablamlar bir şey vermiş olmasın. Evet.
Nerede bizimkiler?
Ablam Ferhat Bey geldiğinden beri çok değişti.
Ya Foxy yuham artık daha yeni.
Bir otelde Yardım Derneği'nin toplantısına katılacakmış. Senem Hanım o herkese kelime olarak takdim edecek.
Tamam kapı.
E iyi de bundan bana ne?
Foxy Foxy gelecek.
Ha, ben seni anladım.
Sen de hırslandın, içim yandı.
Gece de Foxy. Tamam, yok. İyi, iyi.
Git kendi başına kendi görüşürüz hadi.
Kapıları açmadım.
Belki Azra da gider.
Önce ışıkları bir yakalım.
Saçma sapan konuşma ya. Ne Azra'sı, boşanıyor onlar. Ama bunu kimse bilmiyor. Biz Serhat'la ayrıldığımızda her yerde bol bol haberlerimiz çıktı. Cihan'ın boşanacağına dair haber gördünüz mü?
Işıkları açacağım da önce burayı.
Boşanmayı herkesten saklıyorlarmış. O yüzden Azra Sevim Hanım'ın gelini olarak katılırsa hiç şaşırma. Kes sesini. Cihan kimmiş Sevim? Polis saklıyor. Ne yaptı? Şehirden uzakta bir ev mi tuttu?
Foxy.
Asla Sevim'i olacağım ben. Mutlaka sanki erkekler.
One. Chica bu mutfakta. Foxy gelene kadar böyle bekleyeceğim. En sevdiğim karakter ama korkuyorum.
Ne
Foxy.
Üç taksidin
Sadece Foxy'ye bakacağız şu an.
kalanını önümüzdeki ay toplu veririm gelir.
Bu da işe aç.
Kusura bakmayın. Sen misin altın dememi bekliyorsan daha çok beklersin.
Foxy.
Ben sana başta söyledim Mustafa. Ben paramı eksiksiz ve zamanında isterim dedim. Buyuru al. Yarına kadar paranı gelir.
Bir an. Foxy gelecek ya.
Taksi bulacak. Sakince
Foxy bir kere geldikten sonra başka geliyor mu? Korkuyorum. Arkadaşlar ikincisini de yapabilirim. İzlerseniz ne oldu?
Türkiye'nin
Ya reklam girmiş. Arkadaşlar reklam. Ne korkuyor. Biraz daha gece. Korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. İkinci gecedeyim. Burada birisi var ya. Biliyorum. Ses gidip geliyor sürekli. Burayı açmayacağım. Foxy. Bakın. Foxy gelmiş mi? Foxy. La reklam. <laughs> Yine reklam girdi. Geç. Foxy de gelmek üzere. Foxy geliyor.
16 şarjım kaldı.
Böyle çekmiş ben ne yapmışım? Girerken dedim ki kesin ben de 2'de 2 falan hayal etmişim, olamadım.
9-3'lük skor var ödül oyununda. Yeni takımında ilk sayısını alan Nagihan şimdi Deniz'e karşı. Deniz mi Nagihan mı? Hazır.
Foxy. Foxy. Son. Korkuyorum. Ya 3 şarjım kaldı. Yine aynısı olacak. Arkadaşlar, devamını isterseniz yapabilirim. Korkuyorum. Arkadaşlar, devamını isterseniz <laughs> çekebilirim. Dışarı.
Gönüller önde, gönüller arkasından geliyor rakiplerine.
Arkadaşlar, devamını isterseniz çekebilirim.
Fazla atış yapar, fazla atış yapan da
Evet. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Az önce Foxy sesi geldi. Neyse. Öptüm. Ben